Evde kal, hareketli kal. Yaş almış bireyler için başlangıç seviye egzersizler. Önemli uyarı. Sayacağım durumlardan herhangi birisine sahipseniz lütfen fizyoterapistinize ve doktorunuza danışınız. Baş dönmesi, nefes darlığı, göğüs ağrısı ya da basınç hissi, otuz sekiz derecenin üzerindeki ateş, iyileşmeyen yaralar, herhangi bir eklemde ani başlamış şişlik, yeni geçirilmiş ameliyat, kontrol edilemeyen tansiyon problemlerine sahipseniz lütfen fizyoterapist ve doktorunuza danışınız. Egzersiz rehberi. Nereden ve nasıl başlayacağım? Daha önce hareketli bir yaşantınız yoksa başlangıç seviyesi egzersizleri ile başlayabilirsiniz. Günde ne kadar yapacağım? Sabah on dakika, öğle on dakika, akşam on dakika olmak üzere toplam otuz dakika yapmanız önerilmektedir. Eğer bu süreler fazla gelirse yapabildiğiniz sürelerde yapmanız da faydalıdır. Haftada kaç gün yapmalıyım? Haftada beş gün yapmanız önerilmektedir. Önemli uyarı. Sizlere sunulan egzersizler başlangıç seviyesi egzersizler olup uygulaması kolay ve güvenli egzersizlerdir. Eklem hareketlerini içeren, kas gruplarını dahil eden egzersizlerdir. Egzersizleri uygularken kaslarda bıçaklanır tarzda ağrı ya da hareket ile eklem ağrısı oluşursa lütfen fizyoterapistinize ve doktorunuza danışmadan devam etmeyiniz. Egzersizleri yaparken asla nefesinizi tutmayın. Egzersizleri yaparken rahatsızlık hissi ve aşırı zorlanma hissediyorsanız egzersizi yanlış yapıyor olabilirsiniz. Egzersizi doğru yaptığınızdan emin olun. Ağrıya rağmen egzersiz yapmayın. Ağrı sizin korumanızdır. Korumanızla ters düşmeyin. Hareketlere yavaş başlayıp kendinizi güvende hissettikçe hızınızı arttırabilirsiniz. Güvenli bir ortamda egzersizleri yaptığınızdan emin olun. Kaygan zemin, sağlam olmayan sandalye kullanımına dikkat. Egzersiz sırasında ve sonrasında su içmeye özen gösterelim. Gün içinde bol bol sıvı tüketimini unutmayalım. Yemeklerden en az bir saat sonra egzersizleri yapın. Açken egzersiz yapmayın. Rahat, uygun kıyafetler giyin. Hazırsanız başlayabiliriz. Her bir egzersizi sekiz on tekrar yapmanız tavsiye edilmektedir. Bu tekrarlar fazla gelirse yapabildiğiniz kadar tekrar sayısından başlayabilirsiniz.
Başlangıç egzersiz programımıza her egzersiz programında olduğu gibi ısınma egzersizleriyle başlıyoruz. Önce nefes alalım. Şimdi dik oturalım ve kollarımızla büyük bir yuvarlak çizerek nefesimizi alalım. Daha sonra ellerimizi aşağıya indirelim. Tekrar büyük bir nefes aldık ve dudaklarımızı büzerek verdik. Bir kez daha burnumuzdan nefes aldık ve dudaklarımızı büzerek uzun bir şekilde üfledik. Şimdi ısınma hareketine marş marş hareketiyle başlayabiliriz. Dik oturduk ve ufak ufak marş marş hareketiyle başlıyoruz. Bu hareketi yaparken kollarımızla senkronize bir şekilde bir sağ bir sol şekilde marş marş hareketine devam edebiliriz. Bu egzersizin amacı kalp hızımızı arttırmak ve vücut ısımızı arttırmaktır. Egzersizlere iki üç dakika devam edeceğiz. Amaç ısınma. Egzersiz zamanı. Kalça egzersizleriyle başlayalım. Dik pozisyonda oturun. Sandalyenin arka kısmına ağırlığınızı vermeyin. Elleriniz kucağınızda kenetlensin. Dizleriniz bükülüyken bacağınızı konforlu hissettiğiniz son noktaya kadar yukarı kaldırın. Sonrasında bacağınızı yere kontrollü bir biçimde indirin. Bu hareketi sekiz on tekrar olacak şekilde yapalım. Daha sonra diğer tarafta sekiz on kez yapacak şekilde hareketi tekrarlayalım. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi aynı pozisyonda otururken bacağınızı konforlu hissettiğiniz son noktaya kadar yana doğru açın. Sonra başlangıç noktasına geri dönün. Bu hareketi sekiz on defa tekrarlayalım. Daha sonra aynı hareketi diğer tarafta tekrar edelim. bir, iki, üç, nefesinizi tutmayın. Bunu unutmayın. altı, yedi, sekiz. Şimdi aynı pozisyonda diziniz bükülüyken bacağınızı kontrollü hissettiğiniz son noktaya kadar yukarıya kaldırın ve havada saat yönünde daire çizin.
Bu hareketi sekiz on defa tekrarlayalım. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı hareketi diğer bacakta tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Dik pozisyonda oturmamıza devam ediyoruz. Şimdi aynı hareketi bu sefer saat yönü tersinde yapacağız. Dizimizi yukarıya kaldırdık ve saat yönü tersinde yuvarlak çizmeye başlıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı hareketi diğer tarafta devam edelim. Bacağımızı kaldırdık ve saat yönünün tersinde yuvarlak çiziyoruz. Nefesimizi tutmamaya özen gösterelim. Nefes alıp verelim. beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdiki egzersizimizde dik pozisyonda oturduk. Sandalyenin kenarından destek alabiliriz. Ayağımızın yerle temasını kesmeden önce dizimizi öne doğru uzatıp sonra başlangıç pozisyonuna geri çekeceğiz. Yapabiliyorsanız dizinizi sandalyenin altına kadar çekebilirsiniz. Bu hareketi sekiz on defa tekrar edelim. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi aynı hareketi diğer tarafla tekrar edelim. bir, iki, üç, nefes alıp vermeyi unutmayalım. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir sonraki egzersizimizde ayağımızı hafif ileriye doğru uzattık ve ayak bileğimizi kendimize doğru çekiyoruz. Topuğumuz yerde kaldı. Başlangıç pozisyonuna geri dönüyoruz. Bu hareketi sekiz on defa tekrar edeceğiz. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı hareketi diğer tarafımızda tekrar edelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi dik oturma pozisyonumuzu koruyarak ayak bileği eklemimizden ayak bileğimizi saat yönünde geniş yuvarlak çizerek hareketimize devam edelim. Saat yönünde sekiz on kez tekrar yaptıktan sonra aynı bilekle saat yönünün tersine yuvarlak çizelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Diğer tarafımızla aynı hareketi tekrar edelim. Önce saat yönünde ayak bileğiyle yuvarlaklar çiziyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi saat yönünün tersinde yuvarlak çizmeye devam ediyoruz. Boyun egzersizleriyle devam ediyoruz. Dik pozisyonda oturun. Başınızı konforlu bir şekilde zorlanmadan öne doğru eğin ve başlangıç pozisyonuna geri dönün. Şimdi bu hareketi sekiz on tekrar olacak şekilde devam ediyoruz. Egzersizin ağrı ve rahatsızlık hissi oluşturmamasına dikkat ediniz. Nefes alıp vermeye devam ediyoruz. altı, yedi ve sekiz. Bir sonraki egzersizde dik pozisyonda oturmaya devam ediyoruz. Başımızı omzumuza doğru konforlu bir şekilde zorlanmadan yaklaştırıyoruz. Aynı egzersizi diğer tarafa tekrar ediyoruz. Bu hareketi sekiz on defa yapıyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi diğer tarafa geçelim. Egzersizin ağrı ve rahatsızlık hissi oluşturmamasına dikkat ediniz.
üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Egzersiz hareketlerimize gövde egzersizleri ile devam edeceğiz. Dik pozisyonda oturun. Ellerinizi dizlerinizin üzerine yerleştirin. Gövdeniz düz bir şekilde öne doğru gidin. Kambur oluşturmamaya çalışın. Gövdeden öne doğru ilerin. Ve şimdi başlangıç pozisyonuna geri dönün. Bu hareketi sekiz on tekrar olacak şekilde yapmaya devam ediyoruz. beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi aynı pozisyonda kollarımızı yanlara serbest bırakalım. Dengemizi korumaya özen gösterelim ve bu seferki harekette yana doğru konforlu bir şekilde eğilelim. Parmak uçlarımızı yere doğru yaklaştırmaya çalışıyoruz. Ve başlangıç pozisyonuna geri döndük. Gövde dengesi ile ilgili sıkıntı yaşıyorsanız sonuna kadar gitmemeye dikkat edebilirsiniz. beş, altı, yedi, sekiz ve şimdi diğer taraf. bir, iki, üç. Gövdenizi dik tutmaya özen gösterin ve harekete devam edelim. altı, yedi ve sekiz. Şimdiki gövde egzersizimizde dik pozisyonda oturmaya devam edelim. Ellerimizi kucağımıza yerleştirebiliriz. Hafifçe yana doğru ağırlığınızı verin ve başlangıç pozisyonuna geri dönün. Ağırlığınızı bir kalçanızdan diğer kalçanıza doğru aktarın. Bu hareketi sekiz on tekrar olacak şekilde devam ediyoruz.
Ve beş, altı, yedi, sekiz. Şimdiki egzersizimizde dik pozisyonda oturmaya devam edin ve ellerinizi göğsünüzde kenetleyin. Gövdenizi sağ tarafa döndürün. Ve şimdi başlangıç pozisyonuna geri dönün. Bu egzersizi sekiz on defa tekrar edelim. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi aynı hareketi diğer tarafa, sol tarafa doğru yapalım. bir, iki, üç, devam ediyoruz. Nefesimizi tutmayalım. altı, yedi ve sekiz. Omuz egzersizleriyle hareketlerimize devam ediyoruz. İlk omuz egzersizimizde dik pozisyonda oturduk ve ellerimizi dizlerimizin üzerine yerleştirdik. Dirseğimizi bükmeden kolumuzu yukarı kaldırın ve aşağıya indirin. Harekete bir tarafıyla başlayın. bir, iki. Bu hareketi yaparken omuz ekleminizde herhangi bir ağrı olmasın. Gidebildiğiniz kadar yukarıya ve arkaya devam edebilirsiniz. altı, yedi ve sekiz. Şimdi diğer omuzumuz ile harekete devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Nefes alıp vermeyi unutmayın. yedi ve sekiz. Bir sonraki egzersizimizde dik pozisyonda oturun ve ellerinizi göğüs hizasında avuç içleriyle parmaklarınız üst üste gelecek şekilde pozisyonlayın. Bu şekildeyken kollarınızı yukarıya doğru kaldırın ve başlangıç pozisyonuna geri dönün. Aynı hareketi yapmaya devam ediyoruz.
Yukarıya kadar kaldırmak zor geliyorsa alternatif olarak avuç içlerinizi birbirinden ayırmadan harekete devam edin. Ve beş, altı, yedi, sekiz. Bir sonraki egzersizimizde dik pozisyonda oturun ve dirseğinizi bükmeden omzunuzu saat yönünde çevirin. Bu hareketi yaparken hareketin omuz ekleminden olmasına özen gösterin. altı, yedi ve sekiz. Hareketi diğer tarafla devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdiki egzersizimizde dik pozisyonda oturmaya devam ediyoruz. Omuzlarımızı kulaklarımıza doğru yukarıya kaldırdık ve başlangıç pozisyonuna geri dönüyoruz. iki, üç, hareketi sekiz ya da on tekrar yapabiliriz. beş, altı, yedi ve sekiz. Nefes alıp vermeyi unutmayalım. Bir sonraki egzersizimizde omuz ve dirsek eklemimizi beraber çalıştıracağız. Dik pozisyonda oturduk. Baş parmaklarımız yukarıya gösterecek şekilde kollarımızı yukarıya kaldırdık ve dirseklerimizi bükerek kollarımızı geriye alacağız. Bu hareketi yaparken kürek kemiklerinizin arkada birbirine yaklaşmasına dikkat edin. Hareketi sekiz on tekrar yapabiliriz. Boyunda herhangi bir gerginlik olmasın. Çenenizin öne doğru gittiğini hissetmeyin. Dik pozisyonda oturmaya devam ediyoruz. altı, yedi ve sekiz. Şimdi el bileği egzersizlerine geçtik. El bileği egzersizlerimizi yaparken dik pozisyonda oturuyoruz. Dirseklerimiz bükülü ve gövde yanına bitişik. Avuç içlerimizi yukarıya doğru gösterecek şekilde el bileklerinizi kendinize doğru çekin.
bir, iki, üç, dört. Bu hareketi yaparken el bileğinizde herhangi bir karıncalanma ve uyuşma olursa çekme şiddetinizi azaltın ve fizyoterapistinize ya da doktorunuza başvurun. Ve sekiz. Şimdi aynı hareketi yaparken avuç içini yere doğru çevirin ve el bileklerinizi kendinize doğru çekin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdiki egzersizimizde yine dik pozisyonda otururken ve dirseklerimiz bükülü bir şekilde gövde yanında yerleştirilmişken el bileklerimizi saat yönünde ve saat yönünün tersinde çevireceğiz. Bu hareketleri sekiz defa saat yönünde ve sekiz defa saat yönünün tersine yapacağız. altı, yedi ve sekiz. Şimdi zıt yönde dairesel hareketler yapmaya devam ediyoruz. Ve üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam. Şimdi parmaklarımızı da unutmayalım. Dik pozisyonda oturuyoruz. Dirseklerimiz bükülü bir şekilde avuç içlerimizi karşıyı gösterecek şekilde tutuyoruz. Ve parmaklarımızı büküp açıyoruz. Avucumuzu sıktık ve gevşedik. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bir sonraki egzersizimizde aynı pozisyona geri dönüyoruz ve bu sefer parmaklarımızı birbirinden uzaklaştırıp yakınlaştırıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Egzersizlerimizi bitirdik. Tebrikler. Başlangıç seviyesi egzersizlerini şimdi soğuma kısmıyla tamamlayacağız. Öncelikle dik oturun. Şimdi nefes egzersizlerimizi tekrar ediyoruz. Güzel, büyük bir nefes aldık burnumuzdan ve dudaklarımızı bükerek üfledik. Bu hareketi üç beş defa tekrar ediyoruz. Unutmayın, nefes hayat demektir. Korona ile mücadelede nefes egzersizlerinin önemi de çok büyüktür.
Şimdi kollarımız ile ilgili germe egzersizlerini yapmak için soğuma kısmında bastonumuzdan yararlanabiliriz. Baston kullanmıyorsanız evdeki herhangi bir uzun sopa ile de aynı hareketleri tekrar edebilirsiniz. Dik oturduk ve kollarımızı yukarıya doğru kaldırıyoruz. Gidebildiğimiz noktaya kadar geldik ve orada biraz bekledikten sonra yavaşça aşağıya indiriyoruz. Bu egzersizi yaparken omuzlarınızdan bir tanesinde problem varsa güçlü tarafınızdan daha fazla destek alabilirsiniz. Şimdi yukarıda bastonunuzu tutup bu sefer sağa ve sola doğru esnemenizi tamamlayabilirsiniz. Gittiğiniz son noktada durup biraz gerginliği hissettiğinizde en az yirmi saniye durup burada nefes alıp vermeye devam edebilirsiniz. Daha sonra aynı egzersizi diğer tarafta tamamlayabilirsiniz. Sağa ve sola esneme egzersizlerini bitirdikten sonra bastonunuzu tekrar yerine bırakabilirsiniz. Şimdi gövde esnekliği için nefes aldık ve gidebildiğimiz kadar ileriye doğru eğiliyoruz. Aşağıya doğru kendimizi serbest bıraktık. Gevşeyelim. Boynumuzu bile gevşek bırakabiliriz. Burada nefes alıp vermeye devam edin. Yaklaşık yirmi saniye bu pozisyonu koruyabilirsiniz. Daha sonra başlangıç seviyesine geri dönün. Aynı hareketi üç beş defa tekrar edebilirsiniz. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Şimdi dik bir pozisyonda oturduktan sonra dizinizi gövdenize doğru çekin. Bu pozisyonu da aynı şekilde yirmi saniye tutun. Nefes alıp vermeyi unutmayın. Daha sonra aynı hareketi diğer tarafla tekrarlayabilirsiniz. Bu egzersizimizi de üç ya da beş tekrar yapalım. yirmi saniye aynı pozisyonda kalalım ve nefes alıp vermeyi unutmayalım. Soğumamızı tamamladık. Çok iyi bir iş çıkardınız. Tebrikler. Şimdi kendinizi alkışlama zamanı.